Trabzonspor Beşiktaş maçı ilk yarısı bir bir sona erdi. altı dakikalık bir ilk yarı uzatması, hatta yedinci dakikanın sonlarına doğru bitirdi hoca ve ilk yarının sonunda Gedson ve Okay'ın attığı birer golle iki takım arasında bir denge mevcut şu anda. Tabii ki denge diyorum ama iki takım arasındaki fark bir tane kırmızı kart olması. Açalım. Edin Visca gördüğünüz gibi sadece üç puanla kaldı gördüğü kırmızı kartla birlikte. Çünkü yani çok anlamsız, çok gereksiz orta sahada, orta alanda net bir kırmızı kart gidiyor. Rafa'nın arkasına bileğine basıyor ki ben tekrar izlerken açıkçası rahatsız oldum. Yani kötü bir görüntü e, insan olarak izlerken. Ancak e, hakemin bunu doğrudan görmüş olmaması büyük bir sıkıntıydı ki ondan sadece iki dakika sonra, yani orada V A R'da yani yanlış karar verdiğini görüyor, hata yaptığını görüyor. Ondan sonra sadece iki dakika geçiyor. Masuaku'nun rakibin ayağına bastığı bir pozisyon var. Orada da sarı kartından e, sarı kartını ha, vermiş, pardon ben görmemiştim, sarı kartını vermiş. E, şeyde çünkü vermedi sandım. Ayağa basıyor. Tabii ki Trabzon taraftarı hadi buna da bak V A R'dan diyor ama ayağa basmalar sarı kart, bileğe basma ve arkadan bileğe, of çok kötüydü görüntü gerçekten. Kırmızı kart arkadaşlar. Ya maçın başından beri aslında maçın hikayesi şu an tamamen kırmızı kart üzerinden gidiyor. Çünkü öncelikle Beşiktaş'ın çok fazla girebildiği pozisyon olmadı. Çünkü on birinci dakikada gelen kırmızı kart üzerine on beşinci dakika Masuaku'nun orada yaptığı gereksiz faul ve devamında gelen duran top. Duran topu Enis Bardi mükemmel kullanıyor. Beşiktaş'ın da savunma yerleşimi yanlıştı. E, maçtan önce de söylemiştik. Yani bu maçlar birazcık tek maç planı yapılacak maçlar. Şenol Güneş'in ilk maçı olduğu için, derbi olduğu için bir tek maç planı vardır ve muhakkak duran top çalışılmıştır demiştik ve duran top gerçekten harika kullandı Enis Bardi. Enis Bardi'nin çok iyi ortasında da e, Okay Yokuşlu kafayı Felix Uduokhai'nin üzerinden, arkasından daha doğrusu çok güzel bir şekilde pozisyon alarak atmayı başardı. E, devamında ise yirmi birinci dakika bir pozisyon var Beşiktaş'ın. Rashica'nın getirdiği bir top. Şöyle gidelim. Rashica'nın getirdiği bir top merkeze e, çeviriyor Rafa. Rafa da Masuaku'ya atıyor. Masuaku'nun biraz uzağına gidiyor. Masuaku içeri çeviriyor savunmada. Savic ya da Denswil'de hatırlamıyorum. Orta, ortadan bir tane oyuncu kafayla uzaklaştırıyor. Gedson alıyor topu, sürüyor sürüyor çaprazdan çok dengesiz bir vuruş vuruyor. Ya bunun dışında ilk otuz dakikada hiçbir pozisyonu yok Beşiktaş'ın. Zaten Trabzonspor golü atıyor ve sonra tamamen kapanıyor. Benim beklentimin dışında ne oldu? İlk beş dakika, sekiz dakika o kırmızı kart gelene kadar da Trabzonspor önde baskı yaptı. Hatta ne zaman Şenol Güneş'i görsek hadi ileri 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 diyordu taraf, şey takım oyuncularına. Ve sürekli önde basmaya çalışıyor Trabzonspor. Abdullah Avcı'dan şu ana kadar en büyük fark bu. Onunla birlikte gol geldikten sonra tabii ki maç planı da değişmiş oluyor. Gol hem geldi hem de üzerine kırmızı kart, ikisi birlikte olduktan sonra o beş dakika içerisinde plan tamamen değişmiş oldu. Ve açıkçası Şenol Güneş'in Beşiktaş'ın başındayken son iki Fenerbahçe maçında kırmızı kart görüp de, pardon biri Sergen Yalçın'la olan maçtı. Şenol Güneş'in de kırmızı kart gördükten sonra derbilerde genellikle iyi işler yaptığını görüyoruz. O yüzden izlemesi benim açımdan enteresan bir hal almaya başlamıştı. E, siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum tabii ki ama orada da e, Şeye devam etti. Trabzonspor başta tahmin ettiğimiz plana döndü ve Visca çıktıktan sonra Okay, Mendy iyice artık geriye yaslandılar. Hatta Okay ortaya aldı, Mendy buraya aldı, Bardhi buraya geldi ve Banza ile Orsic önde oldu. Hatta savunmaya geçerken Orsic beşliyor. Böyle bir savunmaya geçiyor Trabzonspor. Gerçekten iyice kapandılar. E, tabii ki bir sıfır öndesiniz, on kişisiniz. Yapabilecek çok da fazla bir şey yok. Karşınızda topu da iyi domine edebilen bir takım varken burada sürekli Banza'ya oynayıp hızlı çıkmaya çalıştılar. Ama Beşiktaş da geride çok da az adamla kalmadı. Çok risk alacak bir dakikada değil çünkü şu anda Beşiktaş. Ve geride önde savunmaya rağmen fazla adamla olduğu için Beşiktaş da arkaya pozisyon vermedi. Ben Gedson'u bu arada genelde solda bekliyordum. E, ancak oyunda beklemediğim bazı şeyler var. Rashica burada olduğu için, Mario da merkeze çok yaklaştığı için Svensson çizgiye basıyordu maçın başından itibaren. Bu da Beşiktaş'ın oyun kurulumunu birazcık zayıflattı. Çünkü ne yapıyordu Svensson? Burada üçüncü bir stoper olarak oluyordu. Paulista merkezde oluyordu. Bu şekilde kuruyordu oyunu Beşiktaş. E, ancak böyle olunca Masuaku üzerinden oyun kurmaya başladılar ve Masuaku da genellikle oyun kurmaktan ziyade driblingde alıp giden bir oyuncu. Bunu yaptığı zaman çok başarılı oluyor. Yapamadığın zaman pozisyon yemenize neden olabiliyor. O yüzden biraz riskli bir tercih. Svensson çok çizgiye giriyor. Mario e, maçın başında çok fazla uyum sağlayamadı arkadaşlarına ama ilerleyen dakikalarda daha etkili oldu. Merkeze geldi ve sonrasında esas beklenen şey oldu. otuzuncu dakikada Mert'in bir sakatlığı sonrasında yerler değişti. Ama ondan önce bir tane pozisyon var. Yine Rafa ile Svensson burayı çok fazla zorladı. Zaten gol de oradan geldi. Sürekli burada verkaç yaptılar. Svensson en son çaprazdan vurabileceği yerde bir daha Rafa'ya verdi. Rafa çaprazdan kaçırdı. Bu pozisyondan iki dakika sonra Mert'in bir sakatlığı var. Bu otuzuncu dakikada olmuştu. Mert'in sakatlığı sonrasında bir mola verildi ve oyuncuların yerleri değişti Beşiktaş'ta. Oyun kurulumuna kadar değişti. Çünkü Svensson tekrardan burada ilk bahsettiğim üçlü stopere dönmüş oldu. E, Rafa merkezde kalırken Mario biraz daha soldan içeri doğru gelmeye başladı. Ve bu şekilde oyun oynamaya başladı Beşiktaş. Böyle Rashica çizgide olunca birazcık daha boş kaldı. E çünkü burada Orsic'le eşleşiyorsunuz ve daha fazla pozisyon şansı demek. Burada Svensson, e, Rashica uyumu da gayet iyiydi önceki maçlarda. Ben orada hocanın onu niye bozduğunu pek anlamamıştım zaten. Bu dakikadan sonra Beşiktaş bence daha etkili olmaya başladı. Çünkü Mario ile Rafa artık iyice merkezde. E, Trabzonspor iyice kalabalıklaştı, daralttığı için Mario da ikinci bir on numara gibi oynamaya başladı Rafa Silva'nın yanında. Hatta burada üçgenlerle Rafa, Mario, Gedson ve hatta Svensson'u dahil ederek sürekli bir pas akışı yakalamaya çalışıyor Beşiktaş. Ve merkezde bazen fazla zorlama, e, ufak ufak paslarla gitmeye çalışıyor. Ve e, bir tane pozisyon Svensson'un sağdan çevirdiği, Rafa'nın e, köşeye vurduğu, Uğurcan'ın e, kurtardığı pozisyon var. Ondan da zaten hemen iki dakika üç dakika sonra yine Svensson üzerinden geldi ki bence şu ana kadar maçın adamı Svensson. Yani ışıklar arasında koydum mu hatırlamıyorum ama bakayım.
E, koymuşum. Hatta en az oyu Svensson almış arada. İlk yarının en iyisi kimdi demiştim. Okay, Uğurcan, Svensson, Gedson arasında. Bence Svensson, çünkü Beşiktaş'ın bütün ataklarında en önemli oyuncu şu ana kadar Svensson gibi gözüküyor. Sürpriz bir şekilde. Yani bu söylediğim Svensson çizgiye bastırma, bir kanat beki gibi kullanma hem rakibi şaşırttı bence. Beni de bayağı <laughs> şaşırttı. Hem de şu ana kadar işliyor gibi gözüküyor ki tekrardan oyun kurulumunu biraz değiştirmesine rağmen yine Svensson bindirmeye devam ediyor. Ee, sağdan çevirdiği Rafa'nın kaçırdığı pozisyon var. Onun haricinde otuz dokuzuncu dakika Svensson tekrardan Rafa ile verkaç yapıyor. Ee, bir sonraki verkaçında da içeride Gedson'la topla buluşturuyor ve Gedson e, daha rahat bir şekilde bu sefer pozisyonu bitiren oyuncu oluyor. Gedson Fernandes hafta içinde bir tasarım da paylaşmıştı. üç maçta dört gole ulaşmıştı. Bugün Avrupa maçlarını dahil ederek tabii ki. Bugün üst üste oynadığı dört maçta toplam beş gole ulaştı. Gedson Fernandes kariyer rekorunu kırdı sanıyorum şu anda. İnanılmaz bir sezon başlangıcı yaptı. Ee, aynı zamanda maç uzatmaya devam etti, uzatmaya devam etti ve elli birinci dakikada bir pozisyon daha var. Yine pozisyon içinde Rafa var. Rafa Silva burada gelen uzun topta duvar oluyor. Gedson'dan gelen topta duvar oluyor ve Mario'nun, Joao Mario'nun önüne bir çıkarıyor. Joao Mario köşeye doğru füze gönderiyor. Uğurcan da harika çıkarıyor. Şu ana kadar ben Uğurcan'ın performansını da beğendim. yediği gole rağmen iki tane çok net kurtarışı var. Hem Joao Mario'nun e, sert şutunu, güzel şutunu iyi çıkarıyor. Hem de bence Rafa'nın şutu çok çok zordu. Köşeye harika bir şutu yine harika bir şekilde çıkardı Uğurcan. O yüzden şıklara koymuştum. Onun haricinde golü atan Okay. E, Bardi de bence iyi bir oyun sergiliyor şu ana kadar. E, gördüğü sarı kart nedeniyle birazcık puanını kırdım ama iyi bir oyun var. İki tarafta da Trabzonspor savunmayı çok iyi yapıyor. Beşiktaş da yavaş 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 üstüne gitmeye başladı. Beşiktaş görmüş U. Can'dan tehlikeli e, çok az insan var. He, Uğurcan'dan. <laughs> Yine bak da kırk beş lira göndermiş Gözlük Bey, teşekkür ederim. Yine şey e, mesajda karakter sınırından dolayı U. Can'dan yalnız bir an error verdim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. yedi yüz kişiyiz şu anda. Beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Maçtan sonra e, tekrardan birlikte olacağız. Daha detaylı analiz edeceğiz. Birazcık chatlerinizi de, chat'i de okumak istiyorum. Dirsek dirsek olsa demiş R D K. Ben orada Al-Musrati'nin niye sarı kart gördüğünü açıkçası anlamadım arkadaşlar. Dirseklik bir pozisyon görmedim. Ee, biraz enteresan bir kar- karardı bence. Mario'nun yapacağı işi Svensson yapıyor demiş Fatih Karslı. yüzde yüz katılıyorum. Şu ana kadar Svensson çok daha etkili Joao Mario'dan. İsterseniz ilk yarıdaki puanlara bakalım. E, SofaScore'un puanlarına göre Okay Yokuşlu yedi nokta üç golü atmasının tabii ki çok büyük etkisi var. Onun dışında savunma metriklerine de hızlıca bir göz atabiliriz. Savunmada da fena bir performans göstermedi. Pas isabeti çok düşük, yüzde elli üç. Bu ama Trabzon'un oyunuyla da ilgili. Sonuçta hızlı çıkmaya çalışıyorlar ve top kaybını açık ama altı numaradaki bir oyuncunun bu kadar düşük pas isabetiyle oynamaması gerekiyor. E, hava topu mücadelesi birde bir almış. E, yer mücadelesi üçte bir almış. Okay gol dışında aslında inanılmaz da iyi bir performans göstermiyor diye düşünüyorum. Gedson Fernandes'e baktığım zaman golü var.
Ee, onun haricinde otuz üç kere topla buluşmuş ve yüzde doksan iki pas isabeti merkez orta saha için gayet iyi bir istatistik. Bir tane anahtar pası var. Bir isabetli şutu var, bir isabetsiz şutu var. Zaten ikisinden de bahsettik. üçte bir driblingde başarı yüzdesi var. Aynı zamanda yerdeki mücadele yedide dört, havada da birde bir almış. Gerçekten yine savunma anlamında da iyi bir performans gösteriyor Gedson. Svensson'dan bahsetmiştim. Hem asistten dolayı puanı yüksek tabii ki burada. Çok net bir pozisyon hazırladı Gedson'a ki o pozisyonun akışını onun hazırlaması bence çok ekstra. Svensson getiriyor. Rafael'e duvar pası yapıyor. İkinci pası da Gedson'a veriyor. Gerçekten Beşiktaş'ın bu ara şey pasları, tiki takaları gerçekten yani çok etkili oluyor. E, normalde hayatında tek pas yapamayan Svensson, Gedson gibi oyuncuların bile bu kadar rahat tek pas yapabiliyor olması bence kesinlikle Van Bronckhorst'ta yazar. E, onun haricinde savunma anlamında altı tane top kaybı olduğu için birazcık düşük kalmış Svensson. Ama hücum anlamında bence çok etkili. Rashica da yine yüzde seksen bir pas isabeti, iki anahtar pası var ki bu tabii ki çok etkiliyor. Aynı zamanda ikide iki uzun pası var. Bir tane beşte iki ortası var. E, bunlar da önemli. Yine yedide beş ikili mücadele Rashica'da öne çıkan isimlerden bir tanesi SofaScore'a göre. Ee, siz de arkadaşlar SofaScore'u isterseniz açıklamadaki linkten indirip maç sırasında neler oluyor hem golleri takip etmek için hem de oyuncuların istatistiklerine bakmak için devam edebilirsiniz. Ee, hocam bu dirsek gibi bir şey değil mi? Ben yumruğumu sıkıyorum. Birisi koşarak elime dalıyor. Suçlu ben oluyorum. Şöyle demiş. Ben açıkçası şey öyle bir şey dile, yani öyle bile bir şey görmedim ben. İkisi de yan yana duruyor. Zıplıyorlar ve zıplarken Banza bir anda kendini yere bırakıyor. Ben açıkçası Banza'yı şu ana kadar çok beğendim. Ancak Türkiye Ligi standartlarında bir performans gösteriyor. Yani iki pozisyonda da biraz abartı tepkiler verdiğini gördüğümüzü düşünüyorum. Umarım buna alışmaz. Umarım normalde nasıl oynuyorsa, yurt dışında nasıl oynuyorsa o şekilde oynar. Bulut on Öz demiş ki Ozan Tufan Orsic yerine girerse fiziği iyi bir şey işe yarar demiş. Bulut olabilir. Vallahi iyi bir tercih olabilir. Bakarız şimdi. Yellowstone Rashica yerine girmeli demiş Alperen Yılmaz. Rashica'nın yerine kime girecek anlamadım. Yellowstone ne demiş ki, görmedim onu. Ha, Semih girer demişsin. Rashica bence şu ana kadar iyi performans gösteriyor. Joao Mario dediğim gibi hücum anlamında en zayıf isimlerden biriydi. Immobile bu arada çok kayıp. E, ama son on on beş son on on beş dakikada birazcık da Immobile ve Joao Mario da işin içine girmeye başladı. Yedeklere bakalım isterseniz. Şu anda Trabzonspor bence değişikliğe daha yakın taraf. Çünkü Beşiktaş oyunu eline aldı ve yavaş yavaş gelmeye başladı. E, kim olabilir diye bakıyorum. Yani Poyraz Efe'yi böyle bir maçta alacağını sanmıyorum. Cihan Çanak olabilir bir kontra tehdidi oluşturmak adına ama Orsic aslında teknik olarak daha iyi bir kontra tehdidi. Şu ana kadar onu gösteremedi Orsic. Çok Banza yalnız kaldı şu ana kadar. Onun haricinde Ozan Tufan dediğin gibi orta sahayı birazcık daha güçlendirmek için olabilir. Lundstram yine orta sahayı güçlendirmek için olabilecek tercihler. Gidip de Serdar Saatçı'yı falan alacağını sanmıyorum ya da Batagov'u stoper alacağını sanmıyorum şu anda. Skor bir bir, oyun hala ortada. Yani şu an mesela altmışıncı yetmişinci dakikada Trabzonspor öne geçerse o zaman belki bir stoper hamlesi gelebilir. Biraz fazla geri gittim yanlışlıkla.
Dediğim gibi zaten merkezde böyle iyice kalabalıklaşıyorlar. Burada Mendy'nin şeyin Bardi'nin sarı kart görmesiyle birlikte işini yaptı çıkarayım diye bakabilir hoca. Burada Ozan Tufan'ı o yüzden tercih edebilir diye düşünüyorum. Biraz böyle bir beş üç bir tarzında oynuyorlar savunmadayken. E, Orsic ileri çıktığında, yani çıkıp ileride Banza'yı ikilemeye çalışıyor Bardi ile birlikte. Belki üçlemeye çalışıyor ama o da hücum anlamında şu ana kadar çok fazla işe yaramıyor gibi Trabzonspor tarafında. Ee, bir saniye, Malheiro Beşiktaş maçına gitmeye çalışıyorum. Şuradan heh. Atak momentumuna da bakabiliriz. Zaten az önce bahsettiğim durum var burada. Şöyle göstereyim. İlk dakikalarda Trabzonspor hafif hafif bastığı için daha dengeli bir oyun vardı. Beşiktaş biraz topu alır gibi oldu ancak kırmızı karttan sonra bir anda oyun Tra- Trabzonspor'a döndü. Yani hem ataklara çıkmaya başladı Trabzonspor, Beşiktaş bir şey yapamadı. Orada beş dakika ambale oldu takım. Sonrasında yavaş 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 gördüğünüz gibi baskıyı arttıran bir Beşiktaş ve o atak momentumuyla birlikte zaten golü de buldu. Yani o dar alandaki paslaşmalar ve araya kaçılan toplarla birlikte başarılı bir Beşiktaş hücum setleri serisi görmeye başladık. Trabzon'un ilk golünü ve ilk golünü yedi. İlk golünü attı ve yedi demiş İntikam FIFA Mobile. T S Motivo motive buldu kısaca demiş Asos. Evet, oradaki kırmızı kartla birlikte bence bir e, tersine motivasyon diyeceğim. Yani olumsuz bir şeyi olumlu bir gaza çevirdi orada Trabzonspor. Ancak devamında <clears throat> e, onu sürdürmesi tabii ki kolay değil. Yani kendi evinizde olsanız bile yetmiş beş dakika, hatta belki doksan dakika uzatmalarla birlikte çok kolay değil. Beşiktaş'ın kulübesi çok kısıtlı demiş Yellowstone. Muçi ile Cuma günü karşılaştık. Beymen'de alışveriş yapıyordu. İki güne maçın var. Turist gibi geçiyor. Maç odaklı değil bence demiş Efe Çilimoğlu. Yani oyuncular antrenman dışında ne yapıyorsa yapabilir bence. Çok da önemli bir durum olarak görmüyorum. Adam gezmesin mi kanka demiş Gözlük Bey de. Benzer bakıyorum. Yani belki o şekilde kafasını boşaltıyordur. Alışveriş yaparak rahatlıyordur. Bunu bilemezsin sonuç olarak. E, bu yorumları çok şey bulmuyorum. E, doğru bulmuyorum. E, Cihan'ın girmesi lazım. Bardi yerine hızlı çıkmamız lazım. Bardi çok iyi ama onun maçı değil demiş Ali Kemal Duman. Az önce söylediğim şeye gelmişsin aslında. Ben de katılıyorum. Ama burada Orsic zaten o işi yapabilmeli bence. Orsic de şu anda çok aksıyor. Belki Orsic'i çıkarıp onun yerine e, şeyi alabilir. Orsic'in yerine Cihan'ı alabilir diye düşünüyorum. E, onunla birlikte Bardi'nin yerine Ozan belki daha mantıklı olabilir. Çünkü Ozan dripling'de de uzayabilecek bir oyuncu. Fiziğini kullanarak uzayabilecek bir oyuncu. Belki az önce arkadaşımızın söylediği gibi daha etkili olur. Burak arkadaşımızı engelleyelim. Bardi çıkarsa Ozan girer demiş e, Gözlük Bey de. Aynen ben de o tarz düşünüyorum. Orsic Draguş olur demiş. Draguş da iyi bir seçenek olabilir ama ben orada hız konusunda biraz daha Cihan tarafındayım. Hücum e, kanat olarak. Masuaku çıksın Cio Hoca girsin <laughs> demiş Rota Beşiktaş. on iki artı iki kuralından dolayı iki oyuncu olmaması gerek. Kadroda ondan Ndour yok demiş Utku. Aynen Ndour'u soranlar var. Beşiktaş'ın şu anda Ndour'a ihtiyacı yok zaten bence. Oyun anlamında e, domine etmeye başladı dediğim gibi. Belki hani ilerleyen dakikalarda tabii ki Ndour olması mantıklı olabilirdi ama belki Joao Mario'yu orta sahaya çekip onun yerine başka bir kanat oyuncusu almak mantıklı olabilir. Beşiktaş tarafında Semih'i almak mantıklı olabilir.
E, mesela Al-Musrati'yi çıkarıp hani biraz daha risk almak istiyorsa Beşiktaş. Onunla birlikte e, Salih Uçan da bence iyi bir seçenek olabilir. Çünkü artık şu an tamamen sete döndü Beşiktaş. Rakip yarı alana yayıldı ve orada oyunu kontrol etmek isteyen bir Beşiktaş var. Orada oyunu kontrol ederken biraz daha Salih tarzı bir oyuncu gerekebilir ki gördüğünüz gibi yüzde altmış sekize yüzde otuz ikilik bir e, toplu oynama durumu var. İki tane net pozisyon olmuş Beşiktaş'ın, yüzde yetmiş dokuz gol beklentisine de ulaşmış. Beşiktaş böyle devam ederse bence ikinci yarı zaten iki X G'yi de yakalayabilir. Ama Trabzonspor şu ana kadar iki tane büyük pozisyon gözüküyor ama şut anlamında, net şut anlamında çok fazla pozisyon vermedi. Bir Rafa'nın vurduğu, Uğurcan'ın çizgiden çıkardığı, köşeden çıkardığı pozisyon var. Ee, bir de zaten gol pozisyonu var. Onun haricinde inanılmaz pozisyonlar verdiğini söyleyemeyeceğim. Trabzonspor savunması o anlamda iyi bir iş yapıyor. Draguş girmiş demiş Rota Beşiktaş. Şu anda ben de bakıyorum. Sesi de açayım. Evet, Draguş hazırlık yapıyor. Kimin yerine? Bence Orşiç'in yerine girecek. Yani Bardi çünkü ne olursa olsun şu ana kadar duran topta da önemli bir tehdit olduğunu gösterdi. Ben Bardi'yi çok kolay çıkaracağını düşünmüyorum. E, Trabzonspor maçı kazanması için duran top alması lazım demiş Trabzonspor'la Eli. Ya biraz katılıyorum. Çünkü kontrataklarda çok etkili olmuyor. Dediğim gibi Beşiktaş savunması da geride iyi kalıyor ve kontratak şansı çok fazla vermiyor. Bununla birlikte e, duran top bulması da Trabzonspor'un çok kolay olmayabilir. İleri uzun oynayıp Banza'nın ikili mücadelelerden faul alması bekleniyor olabilir. İkinci yarı başlıyor. Maçtan sonra tekrardan birlikteyiz. Çıkarken beğeni butonuna basmayı unutmayın. Maçtan sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olursanız görüşelim. Abone olmayı